G T A oyunu nasıl ortaya çıktı ve kurucuları kimlerdir? bin dokuz yüz seksen dört yılında aynı düşünceye sahip bilgisayar tutkunları İskoçya'daki bir bilgisayar kulübünde buluştu. Kulüp üyeleri sistem mühendisliği okuyan eski bir Timex çalışanı Dave Jones, onun sınıf arkadaşı Steve Hammond, on dört yaşındaki Mike Dailly ve Russell Kay'di. D M I Design bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Menace isimli oyunu geliştirmeye başladı. Bu oyun D M I Design'ın ilk oyunu olsa da Liverpool merkezli oyun stüdyosu olan Psygnosis'in dikkatini çekmeyi başardı ve şirket Dave'in bu oyunu yayınlamasına karar kıldı. Bunun üstüne Dave, bilgisayar terimi olan Direct Memory Access isminden esinlenerek D M I Design'ı kurdu. Menace oyunu genç programcılar için bir dönüm noktasıydı. Çünkü o zamanlar bu işten para kazanılacağı düşünülmüyordu. Oyun dünyası o kadar dar bir alana sahipti ki oyun geliştirmek bir işten çok hobi aracı gibi görülüyordu. Dave ilk parasını kazanınca oyun dünyasının potansiyelinin farkına vardı ve Dundee şehir merkezinde küçük bir ofis kurup iş yapmaya başladı. Bu ofiste sekiz yıldır oyun geliştirmeye devam eden D M I Design ekibi doksan yedi yılında G T A serisinin ilk oyununu piyasaya sürdü.